Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere paylaşacağım projemiz bu. Oldukça güzel ve şöyle hafif ajur görünümlü. Gerçekten bloklandığı zaman da şu şekilde gözüken harika bir proje. Kullanacağınız ipleri merserize ip tercih edebilirsiniz. Koton ipleri tercih edebilirsiniz. Şu şekilde nako pırlanta ile ördüm ben buradaki modeli. 3-3,5 numara şiş tercih edebilirsiniz. Ben 3,5 numaralı şiş tercih ettim. Modelin çalışmasını yaparken 3 ve 3'ün katları artı 2 ilmek şeklinde ilmeklerimi konumlandırdım. Hangi ipi kullanacaksanız, hangi şişi kullanacaksanız bir miktar şu şekilde örmenizi sizlere tavsiye edeceğim. Büyük projenize geçerken öyle geçmenizi rica edeceğim sizlerden. Çünkü buradaki amaç en santim hesabını alabilmek, boy santim hesabını alabilmek için bu türlü demo parçaları çalışmak çok çok önemli. Hem modele eliniz alışacak hem de büyük projeye geçtiğiniz zaman sorunu yaşamayacaksınız. Çünkü doğal olarak bizler bir beden üstünde çalışıyoruz. O bedeni çalıştıktan sonra sizlere diğer bedenlerin santim hesaplarını veriyoruz. Bu elinizde olursa size vermiş olduğumuz santim hesabına göre ilmek sayısını rahatlıkla hazırlayabileceksiniz. Öncelikle bunu belirteyim. Şimdi projemize başlayacağız kısmet olursa. Hemen yapacağınız işlem ilmeklerinizi atmanız, arka sırada bir sıra ters örmeniz ve tekrardan ön sıraya geçmeniz. Model tekrarlı bir model olduğu için herhangi bir sıradan başlamamızın çok bir önemi yok. Ben bilerek böyle birazcık çalıştım ki sizler de net görebilin diye. Şimdi modelin birinci sırası ön yüzdeyiz ve ilk ilmeğimi örmeden alıyorum. Şu şekilde. Daha sonrasında bir, iki tane ilmeğim var. Bu iki ilmeğimin ikisini düz örüyorum. 1 ve 2. İlk ilmeği birinci ilmeğimin üzerinden çıkartıyorum. Bir tane ilmeğim eksilmiş oluyor. Tekrar şişimin üstüne bir dolama işlemi yapıyorum. Bu dolama işlemi şimdiki modelim için. Buradaki eksilttiğim ilmeği de son sırada arttıracağım. Ona dikkat edin. Şu anki arttırdığım çalışacağım model için. Arttırma işlemi yaptım. Toplamda 3 tane düz ilmek örüyorum. 1, 2 3 tane düz ilmek ördüm. Bu sefer dönüyorum bu 3 düz ilmeğin birinci ilmeğini şöyle buradaki 2 ilmeğin üstünden geçiriyorum. Ve arttırmış olduğum şuradaki ilmek birinci ilmek konumuna geliyor. 1, 2, 3 ilmek oluyor. Şimdi ikinci modeli çalıştırmak için tekrardan bir ilmek arttırıyorum. 3 tane düz ilmek örüyorum. 1, 2, 3. 3 düz ilmeğin birinci ilmeğini alıyorum. 2 ilmeğin üstünden atlıyorum. Ve tekrardan arttırmış olduğum ilmek 1, 2, 3 şeklinde karşımda. 1 arttır, 3 düz ör. Birinci düz ilmeği 2 düz ilmeğin üstünden atlat ve 3 tane ilmeğin yan yana gelmiş olsun. 1 arttırdım, 3 düz örüyorum. 1, 2, 3. Birinci ilmeği alıyorum. 2 ilmeğin üstünden atlıyorum. Şimdi baş sırada ne yapmıştık biz? 2 ilmeğimiz vardı. Birinci ilmeği ikinci ilmeğin üstünden atlatmıştık ve bir tane eksik ilmeğimiz olduğunu söylemiştim. Şimdi o ilmeği burada tamamlıyorum. Bir tane arttırma işlemi yaptım. Model için bir tane düz ilmek örüyorum. Kenar ilmeğim düz ilmek ama modele dahil değil. Görmüş olduğunuz gibi ilmeklerimde şu anda eksilme yok. Örgünün arka yüzündeyim. Şimdi bu dikişli örgüler için. Örgünün arkasında bütün ilmekleri ters ilmek olarak öreceğim. Ama örgüyü bütün örgü olarak misinalı şiş ile öreceksek eğer ne olacak? Şuradaki başlangıç noktasına zaten misinamız geldiğinden dolayı burada hep önden ördüğümüz için misinalı şişte şu şekilde dönüp geldiğimiz için bu sırayı bütün ilmekleri düz örmemiz gerekiyor. Biz iki şişle kullanıp dikişli bir model çalışacağımız için aynı modeli ne yapıyoruz? Örgünün arkasına denk getiriyoruz ve ilmekleri ters olarak örüyoruz. Bu sırada ters ördüğümüz ilmekler ön sıraya düz ilmek şeklinde çıktığı için misinalı şiş kullanan arkadaşlar ne yapacaklar? Düz ilmek olarak örecekler.
Bakın arttırdığım ilmeği de şu şekilde alıyorum ki hafif bir delik oluşsun, ajur oluşsun. Ters ilmeklerle sıra sonuna kadar geliyorum. Şimdi modelin ikinci sıra arka yüzündeyiz. Bu şekilde elinizi alıştırdığınız zaman modele çok çok rahat edeceksiniz, inanın. Üçüncü sıra ön yüzdeyiz. Misinalı şiş kullansanız dahi üçüncü sıranın ön yüzündeyiz. Şimdi burada bakın kenar ilmeğimden sonra şuradaki 1, 2, 3 ilmekle işim. Neden? Modeli karıştırdığınızı varsayalım. 3 ilmeği nasıl konumlandıracaksınız? Tam şu deliğin üstüne denk gelen şu ortadaki ikinci ilmek olacak. Bakın burada bu. Diğer tarafta bakın bu. Şeklinde bakacaksınız. Eğer bu ilmek ortaya ikinci ilmek olarak gelmiyorsa bir evvelki sıradaki yaptığımız işlemi yapıyorsunuz. Örgünün üçüncü sıra ön yüzünde yapmanız gereken şuradaki ajurun hemen üstündeki ilk ilmeği ikinci ilmek olarak kabul ediyorum. O yüzden kenar ilmeğini de şöyle kenara çektiğim zaman 1, 2, üçlü grup çalışması olacak. Hemen ne yapıyorum o yüzden? Örmeden aldığım düz ilmek. Arttırıyorum. Devamında 1, 2, 3 tane düz ilmek örüyorum. Birinci düz ilmeğime iki düz ilmeğin üstünden atlattığım anda modeli kaydırmış oluyoruz aynı zamanda. Tekrar bir artış, birinci, ikinci, üçüncü düz ilmeğim, bir artış, birinci ilmeği iki ilmeğin üstünden atlattım, bir artış, 3 düz ilmek, 1, 2, 3, birinci ilmek diğer iki ilmeğin üstünden geçiyor. Tekrar bir artış, 3 düz ilmek, 1, 2, 3, birinci ilmeği iki düz ilmeğin üstünden atlatıyorum. Diğer model için bir artış. Bakın sol tarafta 4 tane ilmeğim kaldı. Dördüncü ilmek kenar ilmeği. Gene orta kısımda bakın ajurun hemen üstünde ikinci ilmeğim. Ne yapıyorum? 3 tane düz ilmek. 1, Bu arada ipim katı açılmadı. Sanırım şöyle düzelteyim. Evet. 1, 2, 3'ü tamamladım. Hemen ne yapıyorum? Birinci ilmeği iki ilmeğin üstünden atlatıyorum. Kenar ilmeğini de düz ilmek olarak örüp bakın model sırası 3. sıra ön yüzü tamamlamış oluyorum. Örgünün arkasına geçtim. Bütün ilmekler ters. Misinalı şiş ören arkadaşlar bu sırayı <coughs> ne yapacaklar? Düz ilmek olarak örecekler. Örgünün 4. sırasını. İki şiş kullananlar örgünün arkasında, misinalı şiş kullananlar örgünün ön yüzünde 4. sırayı çalıştırıyorlar. Şimdi tekrar geldik örgünün ön yüzüne. Şöyle açıyorum. Bakın. Örgünün hemen şuradaki ajur ilk ilmekten sonraki ilmeğe denk geliyor. Demek ki ne yapacağım? Benim yan taraftaki ajuru kontrol etmem gerekiyor. İkinci ilmek burada. Birinci ilmek sağında. Kenar ilmeğimden sonra iki tane düz ilmeğim kaldığı için ne yapmam gerekiyordu? Tekrar örgünün birinci sırasına dönmüş oluyorum böylece. 4 sırada bir kendini tekrarlayacak. İlk ilmeği örmeden aldım. Burada ne yapıyorduk? Arttırma işlemi yapmıyorduk. 2 düz ilmek örüyorduk. 1, 2, birinci ilmeği ikinci ilmeğin üstünden geçiriyorduk. Bir tane eksik ilmeğimiz kalıyordu. Onu da son tarafta tamamlıyorduk. Şimdi diğer model için arttırma ilmeğim, 3 tane düz ilmeğim, birinci ilmeği iki ilmeğin üstünden atlatıyorum. Şu şekilde tekrar arttırma ilmeği, birinci ilmeğim, ikinci ilmeğim, üçüncü ilmeğim, birinci ilmeği iki ilmeğin üstünden atlatıyorum. Bir arttırdım. 3 düz ördüm. Birinci ilmeği aldım. 2 ilmeğin üstünden atlattım. Bir arttırdım. Bakın sol şişimde 2, 4, 5 tane ilmeğim var. Bunun 3 tanesi model için. Diğer 2 tanesi de bir arttırma bir düz örme içinde. Hemen arttırmadan sonra 3 düz ilmeğimi çalıştırdım.
Birinci ilmeğime geri döndüm. İki ilmeğin üstünden atladım. Bu taraftaki eksilttiğim ilmeği hemen burada arttırmayla tamamladım. Model kuramıyorum. O yüzden bir düz kenar ilmeğini çalıştırıp örgünün birinci sırası ön yüzünü tamamlamış oluyorum. Bu 4 aşamalı işlemi yaptığınız zaman ortaya bu güzel görüntü çıkıyor bakın. Şöyle yakından da göstereyim. Hani bloklandığı zaman örgü bu şekilde şahane duruyor. Herkesin ellerine sağlık. Güzel yorumlarınızla bana eşlik edeceğinize inanıyorum. Beğenilerinizi bekliyorum, yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Örgünün arkası da bu şekilde. Bakın arkası bile kullanılabilecek düzeyde bu arada. Gayet hoş duruyor. Herkese kolay gelsin.